Şimdi arkadaşım bana soruyor. iki bin euroya Belçika'da yaşanılabilir mi? Belçika'da iki bin euroya yaşanılır mı? Şöyle diyebiliriz. Normal bir yerde oturduğunu düşünürsek kira olarak bin euro kiraya gidebilir. Ama diyelim ki merkeze uzak bir yerde oturmak istiyorsun. O zaman yedi yüz elli falan verebilirsin. Ama o zaman da zaten şöyle oluyor. Otobüsler iki saatte bir falan kalkıyor. Yani ulaşım için biraz sıkıntı olabilir. Cebimizde kaldı bin euro. bin euronun da haftalık yüz eurodan dört yüz euro alışveriş dersek kalıyor altı yüz. E tabii ki faturaları da eklememiz gerekiyor üç yüz euro. E kaldı üç yüz euro. Para bitmek üzere. Şöyle diyebiliriz. Kalıyor üç yüz euro. üç yüz euroda da sosyal hayat, dışarı çıktım, gezdim falan filan diyebilirsiniz ama çok şükür hani eksi de değiliz. Elimizde para da kalmadı ama maalesef. Ben buraya geldim birikim yapayım falan demek istiyorsanız birikim yapılmıyor maalesef ki. iki bin euro yüksek bir para gibi gözükebilir ama işte durum bu. Yani biriktirme nasıl olur? Evde iki kişi çalışır. Birinin e, parasıyla giderler vesaire karşılanır. Diğerinin parasını biriktirme olarak, ekstra olarak, ekstra giderler olur falan, böyle araba falan alınır. Onlar için kullanılabilir. Ama diğer türlü dediğimiz gibi bir kişinin maaşıyla Belçika'da yaşanılmaz arkadaşlar. Şimdi diyebilirsiniz gurbetçiler nasıl işte geliyor yazın, işte para harcıyorlar, lüks arabalarla falan geliyorlar. O lüks araba muhabbeti zaten şöyle, gelip burada kredi çekerek aylık üç yüz euroya dört yüz euroya maaşından araba alabiliyor. Ve tatile giderken zaten o kişiler, yani yapan kişiler, bazı kişiler, herkes değil, herkesi kıyaslamıyorum, kredi çekerek gidiyorlar tatile. Bence yani beş on günde iPhone alınır, işte beş on günde araba alınır muhabbetlerimizi yapacağımızda ilk önce bu paranın nereye gittiğini, ne için harcandığını bence kıyas yapalım. Tamam, burada alım gücü gayet güzel, rahat bir yaşam var Türkiye'ye göre. Ama ilk önce bence bunları düşünmek gerekiyor. Ama beni bilen bilir, olumsuz olmamak lazım. Benim yurt dışı hayalim var, düşüncem var diyorsunuz, gelip görün. Düşünceleriniz ona göre şekillensin bence. Yaşanılır mı yoksa anlatılanların hepsi yalan mı? Ona sen karar ver. Hoşça kal.